Hani bani? Öyle çarşafla sınır falan yapmak olmaz. Sen ateşsin, o barut. Deli misiniz ya? Herkes sizi o kadar barıştırmaya çalışırken koca Azime Hanım bile sizi odaya kilitlemiş ya.
Her şey o yüzden oldu zaten. Dönemedim. Onlar da bizi barıştı sandılar.
Ha tabii. Sen de hayır diyemedin tabii. Ama istemezsen ben Haşmet Bey'le konuşayım o zaman. Şöyle. Hi Haşi. <laughs> Ya kız barışmak istemiyor. Ee, niye zorluyorsunuz? Ee, böyle bir şey mi yapayım?
Tuval hayır.
E, istemiyorsan o zaman sen de bunu size yapma.
Elimde değil.
Tabii Murat'ın o gece sana söylediği şeye takıldın. Biraz daha çeksin istiyorsun. Tamam o zaman. Murat'ın Çilesi iki çok yakında sinemalarda.
Hayır, onu da istemiyorum.
Delireceğim. Onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ne istiyorsun?
Ben sadece mutlu olmak istiyorum.
Ha. Bunun bir çözümü var. Mutluluğun formülünü istiyor musun?
Neymiş?
İstiyor musun? Junior sarsılmaz.
Ha?
Make love, not war. Anladın mı? <laughs> Savaşmayın, bebek yapın yani. Dünyayı onlar kurtaracak. Böyle minik, güzel, uzun kirpikli. Hello mama, hello papa. <laughs> Anladın mı? Kirpikle konuşuyor çok uzun ya. <laughs>
Sen var ya hamileliğinde çok çekilmez olacaksın. Acayip olacaksın.
Sen onu anca rüyanda görürsün.
Evet bir tanem. Karıcığım. Hayatımın hayatı. Çok doğru söylüyorsun. Rüyamda gördüm zaten.
Hadi tamam. Oldu bu iş. Hadi gidin. Ee, bebek yapın, sıkıldım sizden. Hadi.
Vay. Kız muhabbetin üzerine denk geldim sanırım.
Yok canım. Bebek.
Ha. Neyse işimize bakalım, ben Hayat'ı bir saat falan kaçırıyorum.
Kaçıramazsın.
Ben gelemem.
Ah, gelemez.
E mecbursun, benimle depoya gelip kumaşları seçmen lazım.
Şart mı?
Ya sadece kumaşlara bakacağız. Yarım saat falan döneriz.
Bu ne?
Dün gece bu parayı Haşmet dede verdi bana.
Neden verdi bu parayı sana Haşmet dede?
Babaannemle tatile gitmeyi istiyormuş. Balayı gibi yani.
Demek balayı ha? Tamam ayarla.
<laughs> Sinirlenmedim ya. Şaka yapıyorsun değil mi? Ha sen ciddisin.
Ciddiyim. Yani ne istiyorsun, nasıl istiyorsa öyle olsun. Ama bize de yer ayırt. O kadar da geniş değilim.
Tamam.
Azime Hanım, misafiriniz var.
Aa, buyurun buyurun Haşmet Bey. Buyurun.
Hoş bulduk.
Bugün gene ne var?
Bir şey yok, bir şey olmadı. Şu elini uzat bana bakayım.
Ay, ayıp olur Haşmet Bey. Bir gören olur. Gelinler var evde.
Niye ayıp olsun canım, biz evlenmeyecek miyiz nasıl olsa?
E ama olur, olur mu böyle?
Uzat bakayım. Niye olmasın, tabii olur canım. Parmağını yüzüğün ölçüsünü alacağım.
Aa, ama biz ne konuştuk telefonda? Acele etmeyelim demedik mi?
Ama işte ben de ufak ufak hazırlık yapıyorum canım. Sen de ama naz ettin ha Azime. Çıkar bakayım o yüzüğü. Ha şöyle. Tamam. Hadi ben fazla oyalanmayayım.
Pardon, rahatsız ettim galiba.
Estağfurullah.
Azime Hanım, ben yüzüğümü alabildiniz mi diye soracaktım.
Ben gidiyorum.
E, yalnız sorumun cevabını almadım.
Ay tövbe tövbe. Başlayacağım şimdi cevabına. Bu evde herkes yüzükle bozmuş kafayı. Çok istiyorsan git kendin al. Parmağını mı koparacaksın, kıracak mısın, ne yapacaksın? Beni rahat bırak Allah aşkına.
Wow. Yaşlı ve öfkeli.
E burası depo değil Emre.
Değil.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Hayat, bak sakin ol, bir şey göstermeye getirdim seni.
Ben bir şey görmek istemiyorum ama.
Hayat.
Ya bıraksana beni, çeksene elini benden.
Tamam, sakin. Ne bu tepki ya? Bir model göstermeye getirdim sadece seni.
Yalan söyledin bana buraya gelirken.
Hayır söylemedim, yolumuzun üstü. Sadece modele bakıp zaten depoya geçeceğiz. Hayat, bak rahatsız oluyorum. Bana sapıkmışım gibi davranma. İş yapıyoruz sonuçta.
Tamam, kusura bakma. Ama ben de rahatsız oldum.
Tamam, ben de özür dilerim. Fikrini almak istiyorum sadece. Beş dakikan yok mu benim için?
Sadece beş dakika Emre.
Okey.
Efendim Murat.
Ha, alo. Sarte'de göremedim seni. Neredesin?
Kumaşlara bakmaya çıkmıştık.
Ne, ne kumaşı? Emre'yle mi gitti sen?
Evet, bir saat orada oluruz.
Tamam, geç kalma.
Tamam, merak etme.